Ümmetler hakkında olduğunu beyan buyurmuş. Bizim ehl-i sünnet ve cemaat itikadında ümmeti Muhammed'in ölülerine sadaka ulaşır, Kur'an okumak ulaşır, Sure-i Şerifler ulaşır, sevap olarak selavat-ı şerifeler ulaşır. Ölüye gönderilen Kur'an ve hediyelerin kalbini geniş tut tefsiri. Kalbini geniş tut tefsirinde bu ayeti celileler var. Halbuki Vehhabi mezhebinde ölüye Kur'an okutmuyor. Ölüye telkin vermiyor. Ey Ahmet'in oğlu Mustafa söyle, Rabbim Allah, Rabbim Allah, benim İslam, kitabım, Kur'an, Peygamberin Habibi daha yok, telkin yok. Ben çok seyrettim inanın. Sırf teftiş için gidip seyrediyorum. Yakaları sarı renkli ölü gölenler var. Sırtlarına hastanenin sedyesi gibi 4 kişi cenazeyi alıyor. Hiç hoca, hacı, cemaat kimse yok. Kabiri açıyor, içeri koyuyor, kapatıyor, toprağını örtüyor, yallah. Telkin yok, dua yok, Kur'an yok, ahir mevlid yok. Mevlid okusan zulüm. Allah'ın Resulü'nün mevlidini okusan seni zindana atarlar, hapishanelerde çürürsün. Çünkü Allah'ın Resulü'nden istimdat istemek küfür. Vesile tutmak küfür. Ehli tarikatın şeyhinden el tutmak küfür. Bir gözleri kör, onların Suudlu şey vardı, Şeyhülislam. Adını unuttum, geçen söyledi birisi. Binbaz. Nurla zikrettim, Medine-i Münevvere'de televizyonda seyrettim. Binbaz'a sual soruyorlar. Tarikat hakkında ne dersin? Onlar müşriktir. Müşrik Allah'tan başkaya tapandır. Bunlar kime tapar? Bunlar kula tapar. Taparken de evliya mürşittir. Puta tapanların putu vardı. İnsan insana tapar mı? Bunlar da müşriktir. Soru. Böyle bir müşrikin arkasında namaz ne olur? Kılan da kafir olur. Abi yuttun mu şimdi? Bunu buldum sevine sevine 410 numarayı koydum sayfa 410'da.
Öyle bir müridin arkasında namaz kılsan ne olur? Şirk olur. Bu kadar zulüm olur mu? İki büyük bela vardır. Birisi sahabe düşmanlığıdır, birisi evliya düşmanlığıdır. Sahabe düşmanlığını Şia Aleviler yapar, evliya düşmanlığını Vehhabiler yapar. Sahabeyi kaldır, evliyayı kaldır, senden ben kalırız, başka kim kalır? İşte iki kavim ümmeti Muhammed'i helaka getiren en azim fitnelerdendir. Niye buraya girdik? Şuradan girdik. Kader ve cüz-i irade imanın hudutlarında tayin eder. Cüz-i iradenin kullanılmasını Allah'a vermek veya kula vermekle küfre dahi gidilir. Şimdi buradan başladık. Daha yeni başladık. Sayfeler duruyor, güller, çiçekler, allar, pullar duruyor. Ne oldu? Daha erken bir şey yok. Ya Rabbim imdat et. Ya Rabbim imdat et. Yine bu mübarek Arifi Billah sırası gelmişken kağıt koydum. İnsanın en büyük düşmanı nedir? Ah ah! İyi insan ile kötü insan arasında başlıca fark niyettir. İyi insan iyilik yapmak, kötü insan kötülük yapmak ister. Bu ise külli iradesini iyiliğe tahsis edenin cüz-i iradesi olur. Kötülüğe tahsis edenin kötü cüz-i iradesi olur. Bu niyetlerle insanın amelleri tayin olur. İnsanın en büyük düşman nedir? İnsanı iyilik ve taat yapmaktan men eden herkes ve her şey insanın en büyük düşmanıdır. İşte bunun için de insanı ancak kendi amelini yaptığı vardır. Ve en leyse lil insan illa ma se'a. Bununla ölüye okutmaz, sadaka vermez, ölüyü çuvalından gömmüş gibi gömerler. Onun için Allah yolunuzu mübarek beldelere götürsün. Sahabenin mezar taşlarını söktüler. 7 sene Abdullah bin Zübeyir Hazretlerinin kabri şerifinde kabrini, mezar taşını önce eğdiler. Sonra biraz daha eğdiler. Ben sabrettim, seyrettim. Sonra yatırdılar. Sonra götürüp onun ilerisinde köprü var, attılar. Bir gün kabristana girmek için köprüden indiğimde bir baktım. Abdullah İbni Zübeyir'in koskoca Haccacı zalimin astığı Zübeyir Hazretleri aşere-i mübeşşere cennetlik oğlunun kabrini köprünün altındaki toprak yığının üstünde bizzat gördü.
Ne oldu şimdi? Ölünün bir kıymeti olmazsa sahabenin de kıymeti yok. Dedi ya gururlanmak önce emsaline olur, sonra hocaya olur, sonra imama olur. İmam dediğimiz mezhep imamları. Sonra sahabeye olur. Sahabeler 72 senesinde ilk hacca gittim. Medine-i Münevvere'de o kadar çok sahabe kabri vardı ki sayılamaz. 72'den 2002 olsun 30 senede 1000 sahabenin kabrini kaldırdılar. Şimdi üstünde kara bir taş, 2-3 tane çakıl taşı, artık ara bu sahabenin üstüne Yemenli'yi de gömüyor, Şiasını da gömüyor, Vehhabisini de gömüyor. Ya hiç tazim yok mu? Ölünün hiç hakkı yok mu? İşte bundan dolayı insanın ilmi kapılırsa imanın neticelerine dahi hücum ettirecek hale insanı getirir. Buradan girdik de bu bahislere. Usanmaca yok. Allah bilir, bu bahis daha yeni başladı. Bana öyle geliyor, bu haftaya da devam eder bu bahis. İnsanın en büyük düşmanı nedir? İyilik, taattan, her türlü hayırdan seni kim men ediyorsa senin en büyük düşmanındır. Ölüye gönderilen her türlü hayır varır. Onun için analarımız, atalarımız, babalarımız, dedelerimiz, Osmanlı, Selçuklu, hatimler indirir, Yasinler okutur, ölü yemekleri verilir. Kalbimize şüphe getirmemek lazımdır. Şu levha bazı binalara, camilere takılmış. Ve
Ve en leyse lil insani illa ma sa'a.
en leyse insani illa ma se'a. Bunu levhalar takmışlar. Bu Vehhabinin elinde sancaktır. Karşılığı insan ancak kendi amelinin karşılığı vardır. Sen ölüsün, Kur'an okuyamıyorsun ki. Neye sana Kur'an varsın? Sen ölüsün, çıkarıp bir ölü, bir diriye bir hayır yapamıyorsun ki. Niye varsın? Ondan dolayı Vehhabi ölülerine toprak muamelesi yapar. Sahabe kabirlerini yıkmıştır. Vallahi lazım kitapların haberi. Muhammed Mustafa Aleyhisselam'ın türbesini dahi kaldırıp taş koymaya niyet etmişler. Bütün İslam alemi ayaklanmış. Artık bu kadar da olmaz. Duruyor.
Onun için Şia, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer'i kabirden sökmek için 70 bin türlü hile yapar. Onun için Şia Mekke-i Mükerreme, Medine-i Münevvere'de sahabe kabirlerine gelirse Hazreti Osman Zinnureyn'i ziyaret etmez. Bütün Şia'yla Vehhabi beladır. Ne yazık ki iyi dikkat edin, konu bu değildi ama niye anlatıyorsun? Avrupa'ya da çok fazla para akıtmışlar. Fazla riyal akıtmışlar. Bizim şu Recklinghausen'da Vehhabi'nin toplandığı bir dergah dahi var. Tasavvuf düşmanıdır. Onun için kardeşlerimize telkin ederler. Bunu birbirinize duyurun diyerek söylüyorum. Allah hepinizden razı olsun. Konuya gidiyoruz. Kağıtlar eksiliyor ama hiç bitecek gibi de değil. Kenardaki kağıtlar var ya, söküyoruz, içine koyuyoruz, fayda vermiyor. Şu halde arıya bal yaptıracak, ipek böceğine ipek dokutturacak, istidatta insana Allah yaratmıştır. İnsanın da hayırlı işleri yapabilecek fıtrata koymuştur. Dolayısıyla insanda görülen bu iyilik, güzellikler Cenab-ı Hakk'ın insana istidadından dolayı lütfettiği bir hakikattır. Arıyı balıyla, ipek böceği ipeğiyle iftihar ettirmek mümkün olmadığı gibi insanın da bu gururdan kurtulup hayırda insanın elinin olmadığını bilmesi lazım gelir. Cenab-ı Hak Risale-i Nur'da hasenatı isteyen, iktiza eden rahmeti ilahiyedir. İyilikleri, sevapları, hayırları isteyen Allah'ın rahmetidir. İcat eden kudreti Rabbaniyedir. Sual ve cevap, dahi ve sebep ikisi de Allah'tandır. Şimdi bunun tefsiri demin arz ettiğim gibi Cenab-ı Allahu Teala nar ağacı elde etmemizin yolunu nar ağacı yetiştirmek şeklinde takdir etmiştir. Nar ağacı sual. Sual nedir? İstemek, Allah'tan murad etmek. Nar cevaptır. Demek kul kudretiyle, iradesiyle, cüz-i iradeyi tahakkuk ettirip bir yerde bir fiil ve hareket yapacaksa, Allah'tan istemesi ve Allah'ın o lütfu vermesi yaratan Allah'tır. İşte burada çok değişik var. İstemek, nar ağacını dikmek benim arzum, hayır yapmak benim arzum, namaz kılmak benim arzum, hayır yapmak, Kur'an okumak. Dikkat şimdi. Kulun cüz'ü iradiyesiyle istediği şeyi yaratan Allah'tır. Onu okuduk zaten. Kisb-i şer şerdir, halkı şer şer değildir. Şeri kazanmak şerdir, şeri halk etmek şer değildir. Şu halde cüz-i iradesini insan Allah'ın emrettiği şekilde kullanması lazım gelir. Bunun için bir takım ibadetler yapmayı Allah bize emretmiş. İbadetlere, çeşitli sevaplara Allahu Teala takmış. İbadet etmek Allah'tan istemek sualdir. Sevabı cevap manasındadır. Ha, istetmek ve hayrı vermek ikisi de Hak Teala'dan. Burada üç mezhep çıkıyor. Biraz sonra çıkacak o konu. Şu halde ehli sünnet ve cemaatte hayırı istemek, iradeni cüz-i irade olarak hayıra sevk etmenin sorumluluğu, mesuliyeti mahluk olarak insana ait. İstediği hukuku icra edip yerine getirmek Allah'ın kudretidir. Bundan dolayı şurası çok önemli. Aklı başında olan bir insan kusurunu kabul etmesi lazım gelir. Ondan kurtulmak için gayret göstermesi lazım gelir. Onun da yolu tövbedir. Onun da yolu dergâh-ı ilahi olan Rabbil Azamet Hazretlerine yapışmaktır. Üstad 26. sözün sonunda madem ki sen aciz bir kulsun, kader ve cüz-i ihtiyariye senin etrafını sarmış, zayıflığını idrak ediyorsan bir eline tövbeyi, bir eline duayı ver. Ya Rabbim cüz-i ihtiyarımla yaptığım nece günahlı fiil hareketleri bağışla. Ya Rabbim bundan sonra yapmamak için bana takat, kuvvet, ilim ve irade nasip et. Şu halde abdin vazifesi budur.
Kusurunu kabul etmeyerek bu benim kaderimdir sözüyle Allah'a iftira etmek, iradesini şerde kullandığı halde şerrin Allah tarafından yaratıldığını bilmesinde ben ne yapayım, bu Allah'ın takdiridir, benim başıma geldi diyerek cüz'ü ihtiyarının karşısına çıkar, günahları için tövbeyi terk eder. Bundan dolayı da Allah'ın ona şer günahlı işleri yaptırdığı kanaatı hasıl olursa bu zaman küfre girer. Kader ve cüz-i ihtiyarı bir hudutla ilahi kudretle tayin edildiği halde küfre kadar götüren sahiplerinde noksan, yanlış bilgi ve itikatlar vardır. Şu halde insanın ihtiyarı olan işlerinde mesuliyet kime racihtir? İşinde ona geldi sıra. Hareketler ikiydi, kendi arzumla yaptım ihtiyarı. Ciğerimin hava temizlemesi filan filan, gözlerimin görmesi izdirarı. Kendi irademizle işlediğimiz fiillerdir. Hayra ve şerre mevzu olan bu fiillerdir. İhtiyarı fiiller dediğimiz bu konu bakmak, yemek, içmek, konuşmak, gezmek, her türlü günah veya hayır işi yapmak şeklinde tecelli eder. Bu ihtiyar insanın cüz-i ihtiyarıyla tahakkuk eder. Kötülükler de neye dayanarak yaptıysa yapsın, hukuku ortaya çıkarsa kader meselesinde sorumluluk sahibine racihtir. Anlaşılıyor mu? Zor mu? Anlaşılıyor mu? Anlaşılmıyor mu? Hiç cevap yok. Zor mu hocam? He? Bunu anlamazsak o zaman hiç çözemeyiz bu işi. Eğer insanların izdirarı haliyle ihtiyarı hali bir tutulur, benim kalbimin çalışması elimde değil, midemin yediğine eritmesi benim arzuma tabi değil, ama yürüyerek bir hayırlı işe gitmem benim mesuliyetim, şer bir işe gitmem, haram bir kadına bakmam benim ihtiyarım olduğundan sorumluluklar sahibine racihtir. Şu halde kulun benim fiil hareketlerimden Allah bunları yaratıyor, benim ne mesuliyetim var derse, Mehmet 40. Hoca buyuruyor ki, o zaman Hazreti Ömer'in adaletiyle Haccacı zalimin zulmü, Ebu Cehil'in küfrüyle Firavun'un küfrü, haşa haşa Allah zulmetti de mi kafir oldular?
Kendi ihtiyarlarıyla küfürü seçtiklerinden mesuliyetleri kendine racihtir. 85. sayfada bu çok güzel anlatılmış. 85'i yazdım. Şimdi kaldırıyorum. Zaten şeytan da yazdım ben kendim şuraya. Allah bir Muhammed Hak şeytan da yazdım. Dur gelir şimdi sabır et. Şimdi 85'e geldik. İrade sıfatına ait hükümler. İradeyi okudum, onu okumayacağım. Allah'ın zatı ile kaimdir irade. Zatı hakkında caiz olan mümkün ve kadim sıfatlar Rabbimiz Celle Ala'nın sıfatında Allah'ın kudretidir. Eşyayı var eder, yok eder. İradesiyle ilim, kudret, rıza, emir manasında Rabbin hükümleri vardır. Rabbimiz Ebu Bekir, burası çok zor işte. Burayı dikkat edin. 2-3 kere okuyacağım. Bunu dinle döverim bak Allah desin. Burayı dinlerseniz mesele çözer. Kardeşler uyuklamayın. O arkaya dayanan yeşilli kardeş öne gel. Allah bir uyursanız yazık olur. Hüseyin uyuyor mu? Ben bakıyorum da mahsus söylüyorum. Şimdi dikkat. Rabbimiz Ebu Bekir Sıddık Hazretlerini imanını irade etmiştir. Şimdi dikkat edin ama çok zor yere geldik. Rabbimiz Ebu Bekir Sıddık Hazretlerinin imanını irade etmiştir. Aynı zamanda Ebu Leheb'in küfrünü de irade etmiştir. Ne çıkacak şimdi? Ebu Bekir'in ne fazileti var? Ebu Leheb'in ne günahı var çıkacak. Bir daha okuyorum. Rabbimiz Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh'ın imanını irade etmiş. Fakat iman etmesini emretmemiştir. Ha, şimdi burada çıktı. Biz buradan hatırlıyoruz. Çok kitapları okuyoruz. Allah-u Teala onun imanını irade etti. Şu halde Ebu Bekir Sıddık Hazretleri Allah diledi de ona Ebu Bekir yaptı çıkıyor. Takdirin de Ebu Leheb'i de küfrüne irade etti. Biz tefsir edemiyoruz. İrade etmek azameti ilahiyenin kudretine taalluk kudretinden önce varlığındaki hükümler. Ama Rabbimiz Ebu Bekir radıyallahu anh imanını irade etti. Fakat iman etmesine emretmedi. O iman kendi etti. Aynı zamanda Ebu Leheb'in küfrünü irade etti. Fakat küfrünü değil, iman etmesini emretti.
İman etmesini istedi. Ebu Leheb ise küfrü tercih etti. Şu halde emir ve irade sıraya gelen birbirinden ayrılan iki şeydir. Onun için birbirine ilim kitaplarında karıştırıyoruz. Kitapta diyor ki aynı konu İsmail Çetin'in kitabında Allah ezelde ne takdir ve irade ettiyse o tahakkuk eder. Şaki olanın şekavetinin gittiği yer kolay gelir. Sıddık'ın, Kamil'in yaptığı ibadetin yolunda gittiği işler kolay gelir. Ne için yaratıldıysa o işi yapar. Allah Allah, o zaman duruyorum şimdi ya. İrade ayrı, irade kudreti ilahiyede tahakkuk edecek bütün mümtevenatın hukukunu kaplayan kudret irade. İradesinde Ebu Bekir'in de imanını istedi, Ebu Leheb'in de istedi. Ama emretmekte Ebu Leheb küfrü tercih etti. Fahri Kainat İmam'a Hazreti Ali radıyallahu teala Efendimiz'e çağırdı. Bir kişiye yetecek diye süt getirtti. Biraz pilav pişirip üstüne et koydu. O da bir kişiye yetecek kadardı. Rabbü Teala ve Tekaddes Hazretleri, ya Muhammed akrabanı inzar et, korkut. Onları topla, imanı tebliğ et. Topladı 40 kişiden fazla Beni Haşim akrabayı talukatını. Nerede? Safa ile Merve arasında say yapıyoruz. Safa tepesine yakın bir mahallede topladı. Şeriat-ı Muhammedi'yi tebliğ etti. Yemeği yedirdi. Yemeği yiyince lanetli Ebu Leheb öz amca, ya Muhammed amma sihirbazmışsın. Bir kişilik yemeği 40 kişiye yedirdin. Senin bu emirlerinde Arap'ın başına ne geleceğini düşünmedin. Biz az bir emir, biz az bir Arap kavmiyiz. Yahudisi var, Hristiyanı var, bizim başımıza neler getirirler. Sen ulu bir sihirbazsın. Konuşma orada kesildi. Ömrü boyunca öz amca Ebu Leheb Fahri kainata sihir dedi. Aynısını Karun Musa Aleyhisselam'a, ya Musa sen risaleti aldın, senin kardeşin Harun peygamber de kurban işlerini üstüne aldı, bize bir şey koymadı.
Musa Kelimullah 40 kişinin asalarını topladı. İbadet ettikleri bir mabede asalarını koydu. Sabah namazında vardılar. Dedi kimin asası yeşillenir, yapraklanır, dallanırsa o Allah'ın emridir. 40 tane asa yan yana. Herkesin gözünün önünde Harun Aleyhisselam'ın asası badem ağacından idi. Herkesin göz önünde filiz verdi, yeşer. Karun'unki kaldı. Musa Aleyhisselam'a döndü. Ya Musa, senin bu işte sihirbazdan farklı neyin var? Küstü gitti. Koskoca ulul azim peygambere Karun saltanatından zina iftirası yaptı. Gözünün önünde halkın yeşillendiği badem ağacına sihirle itham etti. O zaman ne oldu? Yerin dibine battı. Şimdi konuşuyoruz. Allahu Teala iradesinden Karun'un en büyük abid oldu. Musa ve Harun'dan sonra kitabı şerifi Tevrat en iyi bilendi. Yüzünün güzelliğinden münevver idi. 40 sene dağda Allah'a ibadet etti. Zina iftirasıyla Musa Aleyhisselam'ın zekat emriyle vermemek için kavmini tahrik etti. Ya kavmim bak Musa elimizden malları da alacak. İtaat mı edeceğiz? Kadına da zina öğretti. Ey kadın, bu Musa Aleyhisselam benimle zina etti de. Ama Allahu Teala Musa Aleyhisselam'ın tabi ulul azim peygamber Karun'un da irade ettiği ne olsun? İmanla müşerref olsun. Ama Karun'un iman etmesini emretmedi. Karun küfrü tercih etti. Gazab-ı ilahiye Musa Aleyhisselam'la uğradı. Şu halde okuyoruz şimdi. Ebu Bekir Sıddık'ın imanını irade etti fakat iman etmesini emretmedi. O iman etti. Aynı zamanda Ebu Leheb'in küfrünü de irade etti. Fakat küfrünü değil iman etmesini emretti. Küfürde kalsın diye emretmedi Allah. İman etmesini emretti. Ebu Leheb ise küfrü tercih etti. Şu halde emir ve irade bir arada kullanıldığı gibi iki ayrı hukuk halinde de tezahür eder. İşte biz bunu anlayamayınca kitapları okuyoruz. Bir kimse sait yaratıldıysa, yaratıldığı hukuk ilahiye ne için yaratıldıysa öyle hareket eder. Sait yaratılan ibadete, şaki yaratılan da şekavete dahil olur. Vay anasını, demek Allah şimdi Ebu Leheb kafir olsun istedi. Hayır. İradesiyle bütün alemin imana girmesini diledi. Ama buyurmadı ki Ebu Leheb kafir olsun. Buyurmadı ki Ebu Bekir sadık sıddık olsun.
Allahu Teala hayrı da şerri de diler. Hayırdan razı olur, şerde rızası yoktur. İlim maluma tabidir. Allah'ın yaratması kulun kalbine tabidir. Cüz-i iradenin hukuku çıktı şimdi. Allah'ın yaratması kulun kalbine tabidir. Çünkü hayır ve şer kulun kalbi sonra yaratıcının yaratmasından meydana gelir. Kulun kalbi kulun kalbinin arzusunu Allah'ın yaratması kulun tedbirinin zıttında olursa kul sorumlu olur. Netekim ayeti celilede 21 netekim 20 Tekvir suresi 29. ayet. Tekvir 29. ayet. Bununla beraber o doğruluğu alemlerin Rabbi olan Allah dilemeyince siz dileyemezsiniz. İşte buradan da çıkmıyor. Demek buna şekavet diledi, buna da saadet diledi gibi oluyor. Onun için Kur'an'dan kimse kendi başına mana çıkartamaz. Allah'ın rahmet ve inayeti olmazsa bunları çıkarmak gayet zordur. Yine aynı konuya döndü. Anlaşıldı ki Rabbimiz Celle ve Ala ezelde eşyanın ne şekilde olacağını bilmiş, irade etmiştir. Dünyayı dünya yarattı, ayı ayı yarattı, toprağı bilmiştir. Rızası dışında olduğu halde irade etmesi, kulun isteğini yerine getirmesi, kemali hikmetini gösterir. Rızası dışında olduğu halde irade etmesi, rızası dışında kulun isteği.